Hayır.
Evet, kahvemizi aldık.
Döküyor.
Ve
Annem çok döküyor. Kendininkini ama benimkini de dökmüyor. Şuna bakar mısın? Ne şaşırma bir şey. Bu benim bu arada arkadaşlar.
evet.
Birazcık.
Evet. Bol köpüklü kahvemiz Nehir'in elinden.
Evet. Bu arada ocağı kapatmayı unutmuşsun.
Evet arkadaşlar.
Farkında mısınız? Ocağı açık yani. Doğal gaz gidecek.
Evet, şimdi servis zamanı Nehir'cim.
Evet, bana verebilirsin. Servis hemen. Ben bunları nasıl koyacağım?
Tutacaksın, koyacaksın. Nasıl koyacaksın?
Ama çok sıcak gözüküyorlar. Korkuyorum birazcık dökecek diye. Bu annemin döktüğü kahve onun. Dökme. Arkadaşlar farkında mısınız? Kendikisini de döküyor, benimkisini de dökmüyor. Farkında mı ya? Bak. Ay. Dökülecek de. Arkadaşlar beni gösterin arkadaşlara.
Evet. Şimdi sularımızı doldur soğuk suyla.
Sonra çikolata servisi.
Evet.
Anne.
Buradan.
Annemin.
Dolaptan anneciğim, soğuk.
Ha. Ama hayır, ver onu.
Tamam. Bırak onu Irmak'cığım.
Şimdi ay, ayağım acıdı.
Yavaş. Evet, bizim böceğimiz. Irmak.
Yine iş başında. Ne koyuyorduk anneciğim?
Su.
Ha, tamam. Biz alalım arkadaşlar.
Durmuş gel.
Bu arada siz küçükler kahve yaparken çok dikkatli olun. Aa! Ne oluyor?
Doldur anneciğim.
Tam burasından geliyor.
Tamam, bir şey olmaz.
Of.
Al. Diğer suyu çıkar.
Tamam arkadaşlar, diğer suyu çıkartacağız. Baya bir patlak çıktı arkadaşlar benim yüzümden. Baya bir patlak çıktı yani. Ay. Korktum.
Alo. Maya. Maya.
Ay çok koydum.
Alo, Kena. Kena. Kena lagi.
Şimdi suları yerine koy anneciğim.
Ay çok koydum ikisine de arkadaşlar.
Tamam.
Ben de annem gibi birazcık döktüm ama. Neyse hani bu annemin. Ay döküyorum arkadaşlar, kahvenin içinde dökülürse benden değil, sıcak olmaz, soğuk olur. Şöyle.
Suları da dolaba koyar mısın anneciğim?
Ay çok dikkatli olmam lazım. Benimkisi. Suları dolaba koyacağız arkadaşlar. Çikolata şeyini ben de yapabilirim. Ben yapabilir miyim anne?
Hı hı. Tamam, onları koy gel.
Dolabı açacaktım. Arkadaşlar burada çikolatayı gösterebilirsin anneciğim. Hangi çikolatayı kullanıyoruz diye.
Markasının, anne markasının ne olduğunu söyle. Söyle. Ay söylesene, üstünde yazmıyor mu?
Yazıcı anneciğim, görünüyor zaten. Hadi kızım. Kahvemiz soğudu, biz daha buradayız. Evet arkadaşlar, Nehir bize bugün soğuk kahve ikram edecek anlaşılan. Bir tane kardeşine de verelim. O kendine aldı zaten. Bir tane Irmak, hayır bir tane. Evet arkadaşlar, Irmak bir sürü aldı gördüğünüz gibi.
Dur şöyle şey olsun.
Irmak bir tane bana verir misin anneciğim?
Yani elinde 3 tane var arkadaşlar. Bir tane daha ablaya ver.
Bir tane de ablaya verir misin? Evet. Çünkü Irmak paylaşmayı çok seviyor.
Arkadaşlar ben bunları götüreceğim.
Şimdi sen sehpaları koy, ben getireyim anneciğim.
Tamam anneciğim.
Evet.
Lapa lapa kar yağıyor.
Nehir'imin elinden kahve.
Evet arkadaşlar, kar yağıyor.
Irmak.
Bu anne kimin olsun?
Ama sen Nehir'in çikolatanı getir buraya kızım.
Evet arkadaşlar, benim elimden kahve nasıl olur? Sizce? Ay, bu arada unutma, bu benim.
Tamam hadi otur. Otur bakalım tadına bak nasılmış.
İlk önce sen. <laughs> İç bakalım. İç, iç, iç.
Evet arkadaşlar, Irmak'ı da görüyorsunuz.
<laughs> Bir tane köpüşümüz de geldi.
Bu da bizim cici faremiz.
Ben bakacağım arkadaşlar şimdi.
Şimdi Nehir bakıyor tadına.
Bakın arkadaşlar şimdi nasıl bir
Çok heyecanlıyız.
Güzel.
Gerçekten mi? Beğendin mi?
Parmaklarımı yedim.
Oynasan annem. Irmak oyna.
Arkadaşlar bana bakın. <laughs> Bu köpüş de yapıyor arkadaşlar.
Bak bak. <laughs> Öyle su mu içilir? Elinize alamıyor musunuz?
<laughs> Anne hadi birlikte kahvemizi içelim.
Hadi içelim ve kapatalım artık videomuzu.
Evet arkadaşlar ama şimdi yani değil. Bitirelim yani sizi. Anneciğim senin çikolatanı aldı.
Açayım mı? Bu benim.
Annem.
Benim.
Benim.
Bu benim.
Benim.
Hayır benim.
Arkadaşlar bana bakar mısınız bir?
Benim.
Bakın saçıma.
Ay çok güzelsiniz. Çok havalısınız bugün.
<laughs>
Hadi hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın. Hoşçakalın arkadaşlar.
Irmak hoşça kalın de anne.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.